Bu mantıkla hareket etmeye çok müsait. İnsanoğlu kibirlenmeye çok müsait. İnsanoğlu az bir malla çok oldum hissine kapılmaya çok müsait. İnsanoğlu aceleci davranmaya çok müsait. İnsanoğlu hemen öfkelenmeye müsait. Fıtrat veya işte bunlar olacak ki zaten iyisi kötüsü. Hani ne yapar büyükler? Bildiğimiz en ince maddelerden unu bile değil mi defalarca elenir. Kepeği ayrılır. İçine toz taş girmişse ayrılır. En saf, en temiz un aşağıya geçer eleklerden ve o ekmek yapılır. İşte insanlara şifa olsun diye yenilir. Bakın bazen onda bile hoşlanmadığımız bir tablo ile karşı. İşte insanoğlu bütün bu özellik aceleci, kıtmir, yerine göre nankör, yerine göre cimri, yerine göre fazla savurgan olmakla beraber işte elenecek. Bu elekten geçecek. Hangisi daha güzel amel yapıyor? Hangisi Allah-u Teala'nın rızasına uygun işler yapıyor? Bir imtihan dünyasındayız. Bütün bunlar eğer meleklerde nefis olmadığından, herhangi bir kötü düşünceye kapılacak olmadığından, Allah-u Teala'nın emrinin dışına çıkma gibi bir özelliği olmadığından onlar bizim kadar nimete nail ve mazhar olamıyorlar. Onlar imtihanda geçtiler. Adem Aleyhisselam'a secdede. Bizler ise şu an elenmeye devam edeceğiz. Eleğin biri kalın dişli, oradan geçtik diyelim. Sonra öbür ince dişliye. Sonra bir daha en son en sağlam has ekmeğin yapılacağı eleğe kadar, yani kabre girene kadar bu elenme devam edecek. Rabbim inşallah has mümin, güzel mümin, müminleri kardeşi gören, elinde gözünde güzel fiil ve davranışlar sergileyen kullarından olmayı hem bize hem de bütün âbâ-i ecdadımıza, gelip geçmişimize nasip ve müyesser eylesin. Çünkü bunlar ruzi mahşerde kurtuluş vesikalarımıza vesile olacak olan işler. İşte Rabbimiz siz birbirinize düşman idiniz. Allah Teala'nın nimeti sayesinde Allah Azze ve Celle sizin kalplerinizi birleştirdi ve o vesileyle kardeşler olmuştunuz. Bütün müminler kardeştir. Eğer hayatta bu sorunları çözmek arzu edersek, gerçek kardeşlerimize olaylar karşısında nasıl bakarsak, Müslümanlara da aynı gözle bakabilirsek, sadece birinci derece varis değildir. O gözle baktığımızda insanlar arasında fazla sorun bulamayız. Çünkü Gerçek kardeşlik iyi bakmakla Allah ve Resulünün emirleri doğrultusunda bir sorun, bir problem çıktığında nasıl aşabilirim diye bakılır. Böyle baktığımızda tanıyıp tanımamamız önemli değil. Bugün insanlar trafikte tartıştığı birini öldürecek seviyede taarruza geçebiliyorsa ciddi bir birikim boşluğu yahut da kötü duygularla dolmuş patlama anı var. İşte Allah ve Resulünün emirlerine bakalım böyle hususlarda. Örneğin yani şu an zaten hutbemizin konusu da bu. Baktığımızda ani patlamalarla insanların canına, malına, ırzına hemen kastedebiliyorsa Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize yolu gösteriyor. Eğer düzeltebiliyorsanız elinizle düzeltin. Devletin ve kolluk kuvvetlerinin işi. Bunu yapamıyorsanız dilinizle düzeltin, nasihat edin. Ama böyle bir anda muhtemelen karşıdaki bunu da anlamayacaktır. O zaman kalbinizle ona buğz edin ve oradan muhterem müminler uzaklaşmaya bakın. Hani ya hayır söyleyin ya susun hadisi de var ya. Baktın kaçtı, kaçtı desin ya. Ne olacak yani? Kaçtı desin, korktu desin. Ocağınızı söndürmekten, başınızı belaya sokmaktan, katil olmaktan ya da maktul, cinayete uğramaktan daha evla değil mi? Uzaklaş. Eğer tanıdığınsa ikinizin de sakinleştiği bir ortamda konuşursunuz. Düzeltirsiniz. İşte ölçü olarak iman varsa arada muhterem müminler, Rabbim bu hususta ne demiş varsa, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne demiş varsa çözülür. Baktın karşıdaki laftan anlamıyor mu? Ve ibâdur rahmânillezîne yemşûne alel ard. Rabbimiz buyuruyor. Rahman'ın kulları, Allah Teala'nın has kulları o kimselerdir ki yemşûne alel ard. Onlar yeryüzünde tevazu ile yürürler. Alçak gönüllü yürürler. Tebessüm ile yürürler. Kimseden çekinmezler ama kimseye de dayılık yapmazlar. Böbürlenmezler, kibirlenmezler, çirkin davranmazlar. Güzel söz söylerler, tatlı söz söylerler ve tevazu sahibidirler. Ve ibâdur rahmânillezîne yemşûne alel ardı hevnen ve izâ khâtabehumul cahilûne kâlû selâma. Eğer cahillerden biri, aynen izâ khâtabehumul cahilûn, cahillerden biriyle muhatap olacak olursa, laftan anlamaz biriyle muhatap olacak olursa, canına kastedecek biri olursa, değil mi? Geçenlerde bir haber vardı. İşte sahilde ailesiyle insanlar oturuyor. İki işte genç yeni evlenmişler. Yanından biri ne baktığından adamı denize atarak ölümüne sebep oldular. Bakın bu hiç birbirlerini tanımıyorlar. Ne baktın? Yani bakabilir, ne var yani? İşte Rabbimiz diyor ki ve izâ khâtabehumul cahilûne kâlû selâma.
Cahillerden biriyle muhatap olduğunuzda veya olmak zorunda kaldığınızda Rahman'ın tevazu sahibi güzel kulları, baktın adam cahil, laftan anlamaz, yoldan anlamaz, izden anlamaz, izaya gelecek gibi değil, çatacak yer arıyor. Kâlû selama. Selam deyin geçin. Allah'ın selamı üzerine olsun. Zaten uzatmayın. Selam deyin geçin. Onu da mı anlamıyor? Direkt geçin. Hiç tartışmaya girmeye gerek yok. Korktu der efendim bana ya ben de gencim, ben delikanlıyım, ben vurdum yıkarım. Hiç bunlara Rabbimiz yolu gösteriyor. Kur'an ve sünnette birleşelim. Ve izâ khâtabakumul cahilûne kâlû. Lafını bilmez biri size bulaştığında selam deyin ve geçin. Bakın bu trafikte oluyor. Yerine göre hastanede sıradan oluyor, şundan oluyor, bunlar. Her zaman hayatın içerisinde alacak verecektin oluyor. Böyle durumlarda eğer orta yol o an için bulunamıyorsa hemen soğutmak. Yemek taşıyorsa ne yapılır? Ya altı kısılır ya üzerindeki yemek tası, tenceresi kenara alınır. Ateşten alınıp soğutulur ki biraz kıvama gelsin diye. İnsanoğlu öfkelenmeye müsaittir. Şeytan da o anı çok sever ve daha çok tahrik eder insanı. Öyle anlarda Allah ve Resulünün hakemine müracaat edelim ve karşındakinin de bir Müslüman kardeşin olduğunu düşün. Bazen böyle cahil kimselere de yardımcı olunur. Nasıl yardımcı olunur? Ona uymayarak. Ona uymamak ona yardımdır. O an için uymayacaksın ve uzaklaşacaksın. En güzel yol budur ama bu nasihat etmeyi, hakkını aramayı, haklı olduğun yerde kendini savunmayı, yani bundan vazgeç demek değildir. Sadece geçici bir zaman için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, çok öfkelendiğinizde ayakta iseniz oturun, oturuyorsanız uzanın, uzanmış halde iseniz kalkın abdest alın, ateş öfkeyi, su ateşi söndürür, öfkeyi söndürür. Bakın Efendimiz ne güzel yol gösteriyor bize. O an için orada uzaklaşmak, aklını başka yerlere çekmek. Müslümanları kardeş görmek. Rabbim innemel mu'minune ihvetun, bizi kardeş kılmıştır emriyle baktığında o zaman bir takım şeyleri oturduğun yerden çözeceksin. Gönlünde çözeceksin. Ha, kardeş gözüyle bakarsan bu olaya nasıl yanaşabilir? Demek ki bir derdi var, bir sıkıntısı var. Herhalde o öfkeli anı da bana denk geldi. Ben buna uymayayım. Aslında haklıyım ben burada ama haklı olduğum halde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da müjdesi var. Kim ki haklı olduğu halde Müslüman kardeşiyle tartışmaktan, kavga etmekten vazgeçer, ondan uzaklaşır, ondan kaçarsa Allah'ın rahmetine dahil olacak bir adım atmıştır. Yeter ki böyle olayların nasıl sükunetle, güzellikle ıslah yoluna varabiliriz? Bütün bunları aramalıyız. Hatta sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İman etmedikçe ey ashabım cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek anlamda iman etmiş olamazsınız. Müminlere sesleniyor. Yani İslam öncesinde veya önceki durumlarda ne kadar öfken, kinin, nefretin var ise bile hepsini bir tarafa atmalı, iman nazarıyla bakmalı, kalbini merhametle yumuşatmalı ve bu lezzetle, bu çerçeveden baktığında daha güzel göreceğini, daha güzel hissedeceğini ve hayatı içerisinde, bakışında, yaşantısında değişmeler ve lezzet olduğunu anlayacaktır. Sürekli etrafa öfkeyle, kin ile, nefret ile insan baktığında hem kendisi mutsuz olur, hem ailesini mutsuz eder, hem de çevresini mutsuz eder. Halbuki yüce dinimiz İslam güler yüzlü olmayı, tatlı dilli olmayı, cömert davranmayı, ikram sahibi olmayı, dilinden güzelliklerin insanlığa yayılması ve bütün bu özellik ve güzelliklerle dünya hayatında mutlu ve lezzetli bir hayat yaşayacağını bizlere beyan ediyor. Hatta sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde buyuruyor ki: Ya eyyühen nâs efşü's selam. Size yaptığınız zaman insanlar içerisinde muhabbetinizin artacağı, sevginizin artacağı, karşılıklı olarak birbirinize muhabbet duyacağınız, eğer aranızda bir kırgınlık varsa, bir dargınlık varsa, hatta bir husumet varsa, işte Müslümana uzun süre dargın durmak olmaz ama velev ki darılmışlarsa bile o kilidi açacak anahtar. Efendimiz buyuruyor ki: Ya eyyühen nâsü efsüş selam. Ey ashabım, ey insanlar, aranızda selamı yayın, selamlaşın. Selam Allah-u Teala'nın isimlerinden de bir isimdir aynı zamanda. Cennetin adıdır, huzurun adıdır. Kelime olarak ise esenlik, kurtuluş, bağışlanma. Allah-u Teala'nın seni bağışlamasını diliyorum. Aynı zamanda duadır, bağışlanmayı temenni etmektir. Düşünsenize birine gördüğün zaman o kadar geniş manası vardır ki Allah-u Teala'nın rahmeti, bereketi, affı, bağışlanması üzerine olsun. Rabbim sana merhamet eylesin, günahlarını affeylesin, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet eylesin, Müslümanlara kardeş eylesin. Daha uzatırız o kadar geniş manalar. Namazda bile namazı bitirdiğimizde Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah böyle diyoruz. Yanımızdakine, meleklere bu selamı veriyoruz. Allah'ın selamı, esenliği, rahmeti, bağışlaması, merhameti üzerine olsun. Bütün bunları bir kelimeyle hemen anında söylüyor. Düşünsene dargın oldun birinin, ya ben konuşmuyorum falan, Selam verdi. Demek ki ya bana bir şey beslemiyor. Bak bana dua et. Böyle baktığımızda işte Efendimiz kilidin anahtarını gösteriyor. Hiç kapıyı vurmaya, zorlamaya gerek yok. Efşü selam. Selamun aleyküm. Allah'ın selamı üzerine olsun kardeşim. Bitti bak. Bunu yaptığınız zaman buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, aranızdaki muhabbet artar. Kırgınlıklar gider. Eğer yeni filizlenmeye başlayan kötü otlar bitiyorsa oynen onu aradan yolmak gibidir. Selam bunu atar gider. Peşinden de ikinci, üçüncü gördüğünde nasılsın dersin. Dargınsan bile gitmiştir. Aynı binada olup bırak nasılsını selam vermekten aciz veya aynı selamı da vermeyenler çıkıyorlar. Biri selam aleyküm diyor, biri başka bir şey söylüyor. Tünaydın diyor, günaydın diye geçiyor. Ha, bu da var da siz yine selam vermekten geri durmayın. Selamı verin. Selamı da herkes öğrenmiş olsun. Dua etmeyi, karşılıklı selamın güzelliğini, Müslümanların cennette bile selamla karşılanacağını, selamla karşılanmayanların kabirde, mahşerde, mizanda akıbetinin kötü olduğu, selam yolu üzere gidenlerin musallaya yattığında sen selamla dua ettin ya, işte o dua ettiklerin iyi biliriz ya Rab. Hataları örten sensin ya Rab. Biz bu kardeşimizin Müslümanlığına şahitlik ederiz. Noksanı kusuru vardır ama biz iyiliğine şahitlik ederiz diye selamlaştığın müminler dua edecek. Hiç tanımadığın kimselerin iyi demesinden ziyade iyi ya da kötü beraber omuz omuza namaza durduğun kimselerin senin için şahitliği birinci derecede önemlidir. Mahkemede bile tanımayan birinin şahitliği kabul edilir mi? O zaman etrafımızdaki insanlara iyi davranacağız. Ümmetin büyüklerini anne baba gibi değerli göreceğiz. Küçüklerini evlat gibi şefkat gösterecek. Yaşıtlarımıza merhamet edeceğiz. Hürmet edeceğiz. Seveceğiz. Sayacağız. Selam vereceğiz. Efendimiz Aleyhisselam devam ediyor. Ve yet'amut ta'am. Ve insanlara yemek yedirin. Onlara ikram edin. Yine bir müjde, insanlar gece uykudayken siz uyanık olun. Yani gece namazlarını kılın. Bunları yaptığınız zaman da la tedhulul cennet, işte selametle de cennete girin. Selamı yayar, insanlara ikram eder, cömert davranırsan, gece namazlarını, gece kalkıp da bir insan namaz kılıyorsa demek ki beş vakit namazda kılıyor bakın. Onu kılmayan gece kalkıp namazda kılıyor, orucunu tutuyor, güzel kulluğunu yapıyor, elinden, gülünden, dilinden kimseye zarar vermiyor. Böyle kimseler de işte cennetin anahtarlarını, cennetin kapılarını Allah-u Teala'ya giden, rızasına giden